İnsan neden kendi yaptığı şeylere tapar? Taş, ağaç, para, teknoloji, güç, fikir, hatta kendi yansıması. İnsanlık tarihine baktığımızda sayısız put görürüz. Ama bu sadece tarihsel ve teknolojik bir soru değil. Bunu içimizdeki hakikati unutma ihtimalimize karşı bir uyarı olarak düşünelim. Çünkü put deyince aklımıza tarihte anlatılan putlar gelmesin sadece. Hayatımızın her anında farkında bile olmadan kendi ellerimizle yaptığımız putlara tapıyoruz. Bugün birlikte bu sorunun peşine düşelim. Acaba neleri putlaştırdık? Bir düşünelim. Putperestlik çoğumuzun sandığı gibi sadece bir sapkınlık değil. İnsan zihninin bir ihtiyacından doğmuştu. İlk insanlar yıldırımı gördü ve gök gürüldediğinde korktular. Rüzgar, yağmur, güneş, her biri görünmeyen bir gücün işareti gibiydi onlar için. Kontrol edemedikleri, sebebini bilemedikleri bir güç. O güce bir şekil verme ihtiyacı hissettiler. İşte ilk put bu noktada doğdu aslında. Bir anlam arayışı, kontrol etme isteği ve bir şekil verme çabasıyla. Neden bir şekle ihtiyaç duymuş olabiliriz? Belki de soyut olanla başa çıkması zor olduğu için. Çünkü insan zihni sebep-sonuç ilişkisiyle çalışır. Sonsuzluk akılla kavranamayan bir şey. Bilinmezlik de korkutur. O yüzden insan illaki somut olanı, gözünün gördüğünü tercih eder. Görünmeyeni kavrayamadığı için onu görünür kılmak ister ve onu hemen bir şekle hapseder. Kendi elleriyle taştan bir tanrı yapar mesela. Kendisi gibi bakabilen, kızabilen, affedebilen tanrıları hayal eder. Önce onu temsilen bir figür yapar, sonra onu yüceltir. En sonunda da onun önünde eğilmeye başlar. Onu kendisinin yaptığı gerçeğini de unutur. Aslında ilahi olanı anlamlandırma çabası zamanla ilahi olanı küçültmeye, basitleştirmeye dönüşür. İnsanlığın en eski çağlarından bu yana bakarsak, mesela Antik Mezopotamya, Mısır, Hindistan, Yunan medeniyetlerinde tanrılar taş, tunç ya da ağaçla temsil edilirmiş. Her tanrının bir heykeli, her heykelin tapınağı varmış. Putların ortaya çıkışının başka sebepleri de var aslında. Korkudan kaynaklı güvenlik ihtiyacı mesela. O zamanlarda doğa olayları anlaşılamıyordu bugünkü gibi. Güneş neden doğar, yağmur neden yağar? Bu güçleri yatıştırma çabasıyla kutsuyorlardı. Zihin soyutu kavrayamadığı için sonsuz bir tanrıyı hayal etmesi de zordu. İnsan şekle ve surete ihtiyaç duyar. Görünmeyeni anlayamayınca görünene yönelir. Kontrol etme arzusu da bir başka sebeplerden biri tabii.
İnsan yaptığı putu kontrol edebileceğini sanır. Mesela ona hediyeler sunar. Oysa ilahi kudret ne şekle girer ne de kontrol altına alınabilir. Tarihte putperestliğe karşı en güçlü sesi çıkaranlardan biri hiç şüphesiz Hazreti İbrahim'di. Kur'an'da anlatılan kıssa aslında sadece tarihi bir olay değil, bugün hala içimizde yaşadığımız bir mücadeleyi sembolize ediyor. Hazreti İbrahim babasının ve kavminin taş putlar yaptığını, sonra da bunlara taptığını görünce kendi yaptığınız şeyleri mi tapıyorsunuz diye sorar. Bir gün kavmi şehir dışındayken tapınağa girer ve tüm putları kırar. Sadece en büyük putu bırakır ve baltayı da onun boynuna asar. Kavmi döndüğünde tabii ki öfkeyle sorarlar, kim yaptı bunu diye. Hazreti İbrahim belki de en büyüğü yapmıştır, ona sorun şeklinde bir cevap verir. Buradaki ince ironi aslında derin bir sorgulamadır. Eğer tanrılarınız gerçekten güçlü ve canlıysa neden bu olanlara karşılık veremediler ki? İbrahim hiç kuşkusuz onların düşünmesini istemişti. Ama tabii ki onlar düşünmek yerine öfkeyle cevap vermişlerdi. Çünkü düşünmek cesaret ister. Hele ki bir puta taptığını fark etmek, insanın en büyük korkularından biriyle yüzleşmesidir. Hz. İbrahim'in kıssasında sadece putlara karşı bir çıkış değil, hakikati bulma süreci de anlatılır aslında. Bu kıssa insanın sembollerle dolu içsel uyanışını temsil ediyor. Kur'an'da anlatıldığına göre Hz. İbrahim kavminin inandığı gibi körü körüne bir tanrıya inanmadı. O gözlemleyerek, düşünerek, sorgulayarak hakikate ulaşmaya çalışan bir yolcuydu. İlk olarak bir yıldız gördü ve bu benim Rabbimdir dedi. Ama yıldız batınca ayı gördü. Daha parlak. Bu benim Rabbimdir dedi. Ama o da batınca güneşi gördü. En parlak, en büyük. İşte budur Rabbim dedi. Bu en büyüğü. Ama sonunda o da battığında artık şu farkındalıkla seslendi. Ben yönümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Bu kıssa yüzeyden bakıldığında sanki Hazreti İbrahim gerçekten yıldızlara, aya, güneşe tapmış gibi anlaşılabilir. Ama manevi ve felsefi bakışla bu kıssa sembolik bir içsel yolculuğun haritasıdır. Bu olayda üç aşama var. Yıldız, ilk ışıltı, umut, zihinsel hayranlığın bir sembolüdür. Ay mesela, sezgi, içsel aydınlanmanın bir sembolü. Ama yine de yetersiz. Güneş, güneş de en büyük görünen bilgi, parlaklık ama hala geçici. Ve sonunda gelen farkındalık şu olur. Hiçbiri gerçek değil. Çünkü hepsi fani. İbrahim burada aklıyla hakikati arıyor.
Hiçbir yaratılan mantıken Tanrı olamaz. Çünkü sonludur ve sonlu olan asla sonsuz olanın yerini tutamaz. Hz. İbrahim üzerinden anlatılan bu hikaye aslında hepimizin hikayesi. Modern çağda taş putlar yok ama yerini başka şeyler aldı. Banka hesaplarımız, başarılarımız, şöhretimiz, sosyal medya beğenilerimiz, takipçilerimiz, takındığımız ünvanlar, tuttuğumuz ideolojiler, güzellik algımız bile. Ben dediğimiz her şey, tüm yalan benliklerimiz. Putları kırmak sadece dışarıdaki heykelleri parçalamak değil. Asıl put içimizde. Zihnimizdeki ben Tanrıyım diyen sesi susturmak. Bu da en büyük putu kırmaktır aslında. Putlaştırdıklarımız gözümüze ışık kaynağı gibi görünür. Ama sonunda hepsi mum gibi eriyip yok olur. Ve insan şunu fark eder sonunda. Ben sonsuzluğu arıyorum ama her şey geçici. İşte tam da bu idrak anında içsel aydınlanma yaşanır. Tıpkı Hazreti İbrahim kıssasındaki gibi. Bu kıssa bize düşünerek, sorgulayarak, gözlemleyerek hakikate ulaşmanın mümkün olduğunu gösterir. Bir maymun gibi ezber değil, taklit değil, tefekkürle inşa edilen hakiki iman. Tüm inanç kalıplarımızı gözden geçiriyor muyuz? Kime, neye ve neden inanıyoruz? Nelere kul köleyiz? Elindekinin faniliğini gördüğünde içinde asıl baki olan gerçek ışığı görebiliyor muyuz? Çünkü hakikat putların kırıldığı yerden görünür. Putları yıkıldığında insan en çok da kendisiyle baş başa kalır. Ve belki de ilk defa kendi gerçeğiyle, içindeki boşlukla yüzleşir. En korkutucu olan da o boşluktur zaten. Çünkü eskiden her şeyi ona anlam veren kalıplar dolduruyordu. Sufi öğretilerde derler ki kap doluysa içine hakikat konmaz. Önce boşalt ki o girsin. Kendimizle, egomuzla, başarılarımızla o kadar doluyuz ki içimize gerçek bir anlamın yerleşebilmesi için önce sırtımızdaki bu yüklerden kurtulmamız gerek. Put kırmak öyle ağızdan çıktığı gibi kolay bir şey değil. Çok büyük bir içsel devrim. İnsan ben dediği, zannettiği her şeyden vazgeçebilmeli. Bugün belki tapınaklara gitmiyoruz. Taştan tanrılar yapmıyoruz. Ama akıllı telefonlarımıza bakışımız, bir marka çantaya yüklediğimiz anlam, ben diyerek şişirdiğimiz egomuz, putların en tehlikelisi zihindeki zincirler, kendimize yüklediğimiz kimlikler, ünvanlar, etiketler, ben şuyum, ben buyum dediğimiz her şey, bizi asıl özümüzden uzaklaştıran şeyler.
En büyüğü de ben artık oldum demek aslında. Çünkü bu cümleyle öğrenme kapanır, gelişim durur, kalp katılaşır, kibir büyür. Bu da manevi puttur, daha tehlikelisi. Halbuki tutunduklarımızı bıraktığımızda asıl özgürlük başlar. Yaptım ama yapan ben değildim. Söyledim ama söyleten o. Bildim ama bildiren o diyebilmek. Görünürde sen yaparsın ama hakikatte fiil de fail de odur. İşte bu bilinçle yaşamak insanı ilahlaştırmaz. Tam tersine insanı insanlaştırır. Kur'an sadece heykellere tapmayı değil, insanın arzularını ilah edinmesini de putperestlik olarak tanımlar. Yani Kur'an'a göre put, insanın kendini ya da başka şeyleri Tanrı yerine koyduğu her şeydir. Ve hatta kendi yaptığı din bile bir puta dönüşebiliyor. Taştan önce zihinde başlar put. Mevlana'nın Mesnevisinde şöyle geçer. Put kafirin evinde değil, senin içinde, gönlündedir. Gönülden çıkar ki onu, gönlün hakikate ayna olsun. Yani senin zihnindeki her tek doğru, her mutlak inanç, her ben haklıyım hali bir put. Bu doğrudan egonun en bilindik oyunudur zaten. Sen bir şey üretirsin, bir fikir, bir eser, bir düzen vesaire. Sonra onu yüceltmeye başlarsın. Yaptığın şeyin arkasında seni Yaradan'ın verdiği ilham değil de kendin olduğunu sanırsın. Sonra fark etmeden onu kutsarsın. Sahiplenirsin. Aslında kutsadığın o da değil, kendinsin. Putperestlik dışarıya yönelmiş gibi görünse de merkezinde benlik var. Bu yüzden sorunun özünde şu yatıyor. Yarattığına tapan insan aslında kendini tanrılaştırmıştır. Günümüz bilim dünyasında bir teori oluştu. İnsandaki inanç geni. Araştırmalarda Tanrı geni adı verilen özel bir genin mistik deneyimlerle ve ruhani eğilimlerle bağlantılı olabileceği öne sürüldü. Bu gene sahip bireyler daha fazla içsel sezgiye, inanç duygusuna, ruhsal deneyime sahipler. Sufi öğretiler buna çok önceden cevap vermişti aslında. Derler ki insan Tanrı ile olan bağını fıtraten taşır. Yani sen ister fark et, ister fark etme, zaten onunla bağlantılısın. Kur'an'da da bunu şöyle der. Ben size şah damarınızdan yakınım. Yaratıcıya yönelme, bağ kurma arzusu insanın bu dünyaya gelmeden önce verdiği sözün bir göstergesi zaten. Bu olaya verilen isim Elest Bezmi.
Bu olayın dünya hayatından önce ruhların toplandığı bir boyutta yaşandığı anlatılır. Ayette şöyle der. Hani Rabbin ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet diyerek bu ilahi bağa tanıklık etmişti. İnsan ne zaman bir boşluk hissetse, ne zaman bir arayışa girse, aslında o sözü bir fısıltı gibi kalbinde hisseder. İşte bu yüzden insan sonsuzluğu ister, kalıcı olanı arar, anlam peşinde koşarız. Ve aslında içten içe biliriz ki bir yere aitiz. İşte bunu hatırlamak için buradayız. Neden her kültürde bir yaratıcı inancı var ki? Neden insan hep bir ilk sebep arıyor? Çünkü insan zihni hep neden sonuç üzerine çalışır. Bir şekilde dizayn edilmiş her şeyin bir sebebi olmalı. Doğa, yıldızlar, kainat, bu muhteşem tasarım, böyle hassas hesaplar, denge, tüm varoluş tesadüfler üzerine kurulu olamaz. Farkında olsun ya da olmasın insanın hep bir ilk nedeni araması onu ilahi olana zorunlu olarak yöneltir. Çünkü ölümsüzlüğü arzular. Anlamsızlıktan korkar, anlamını bulmaya çalışır. Kendi eksikliğini hisseder, tam ve kusursuz olana ulaşmak ister. İnsanın özüne dönme çabası hiç bitmez. Sahip olduğumuz her şey bize bir emanet. Kendi bedenimize bile sahip değiliz. Hiçbir kudretimiz yok. Bir şeyler üretirken, yaratırken bile bize o gücü veren yaratıcımıza borçluyuz her şeyi. Hakikate ulaşmak önce kendimize doğru adım atmaktan geçiyor. Çünkü yolculuk dışarıda değil, içeride başlar. Sevgi ve anlayışla.